Canlarım, hepinize selam efendim. Şöyle bir videoyla karşınızdayız. Monster Up'tan Skibidi Toilet Universe Plunger Man and His Plan. Plunger Man ve onun planı adında bir tane videoyla karşınızdayız. Şimdi ben normalde bugün Try Not to Laugh, yani gülmeme challenge yapacaktık. Sadece Skibidi Toilet izlemek değil de başka videolar da izlemek istiyoruz sizlerle beraber aslında ama biraz mentalim düşük olduğu için, hani bazı ailevi şeylerden dolayı, o yüzden o videoyu yapamadım. O yüzden size bu videoyu getiriyorum arkadaşlar. Bir bakalım buyursunlar. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Hoşunuza gittiği takdirde. Oh. Oh, afiyet olsun. Bu hangi TV? Basic bir TV mi? Lanet olsun. Ha, ışınlanamıyor. Eyvah. Oha. Plunger. Aa, pelerine takmış, klasik Amerika havası. Kötüyse pelerini takacaksın. Lütfen yapma. Teslim oldum. Hayır. Oh, kelle gitti. Ne oldu lan sana? Oh shit. Oh. Oh, kötü hareket. Oh, güzel silah. Eyvah. The hell is this? O ne lan? Aa, ömürcek. Oh. Aa. Aha. Ananın nikahlayayım, kontrolü gitti. Hepsinin kontrolü gitti. Normal. Aa, kontroller bunda.
Snap out of it. That's not him.
Unut bunu gitsin. Bu o değil dedi. Aa. <laughs> Kedi kamera ne oğlum?
Ha. Turuncu kedi de aldı gidiyor. Yani doktorun kontrolünde ilerliyor her şey. Yarasa ne ayak? Dönüştürmeye çalışıyor. Oha! Oha!
I remembered what happened.
Ne olduğunu hatırlıyor. Hoş geldin dedi ve çenesinin altında bir şey açıldı.
I remembered what happened.
Mikrofon. Hoş geldin dedi. Ha. İlginç. Monster Up evreni gittikçe daha karmaşık bir yere evrilmeye başladı. Bakalım bunun sonu nereye varacak arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Gömmeme Challenge ve diğerleri gibi videolarda gelecek zamanı gelince diyelim. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.